Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size hem Miatek'in bu haftayı kapatmasından ve son durumundan hem de yeni gelen bir halka arz var. Biraz ondan bahsedeceğim. Giriş yapmak istiyorum. Rainbow halka arz. Gerçekten çok güzel, sığ bir tahta, küçük bir tahta. Bu nedir? Hakkında biraz bilgi verelim. Sonra zaten onaylı izahname gelince en iyi şekilde videosunu çekeceğiz. Yine ekonomi patronu farkını koyacak ve size gösterecek. Miatek'le ilgili çok soru geliyor. Biliyorum, takip ediyorsunuz. Bugün tavan bozacak mı endişeleri oldu. Bazıları istedikleri lotları alabildi. 30 tane, 50 tane, 100 tane neyse. Ama bozmadı. Bozmadı arkadaşlar. Devam etti. Bugün de endeks berbattı. Ama şunu unutmayın. Endeks hisseleri başkadır. Halka arz, spek hisseler falan onlar başkadır. Onların endeksle alakası yok. Endeks düşebilir, kötü gidebilir ama insanlar buna rağmen yine de bazı düşünceleri vardır, hedefleri vardır. Onları görebilir arkadaşlar. Bize sürekli şunu yapalım mı, bunu yapalım mı, alalım mı, satalım mı? Biz bunların cevabını vermiyoruz. Yatırım tavsiyesi de siz zaten ne yapacağınızı iyi biliyorsunuz. Şimdi biz sadece analiz yapıyoruz, yorum yapıyoruz. Arkadaşlar açalım burayı. Bakın bugün Miatek'te en son 1.348.809 emirle kapattı. Bugünün tavanı 25.42 arkadaşlar. Bizim bazı öngörülerimiz vardı. Bakın biz bunu söyledik arkadaşlar. Biz bunu söyledik. Biz bunu dedik ki kurumlar kolokasyon önceliği sayesinde 1.2 milyon lot toplamış. Bakın Ekonomi Patronu Telegram sayfası. Şimdi linkini bırakıyorum. O Telegram sayfasına gelin, tamamen ücretsiz. Burada zaten her şeyi anlatıyorum. Bütün analizlerimi yapıyorum. Kolokasyon önceliği sayesinde 1.2 milyon lot topladılar 4 günde. Bununla ilgili videoda bahsettim. Hepsi aynı anda satışa geçerse geçti. Tabii ki tavan bozabilir. Bozmadı. Neden bozmadı ama? KY ise malın hala 11.3 milyonu duruyor. Yani malın %90'ı duruyor. Hala duruyor. KY kurumlarla birlikte satışa geçerse işte bunu yapmadı KY. Kurumlarla birlikte satışa geçmedi. Evet, tavan bozulur. Yok, geçmezse geçmedi. Devam edebilir. Sadece öngörüdür, eğitim çalışmasıdır. Yine her zamanki gibi her şeyi bilen ekonomi patronu farkını ortaya koyuyor. Arkadaşlar dediğim gibi kurumlar, balinalar sattı. KY set koydu. Balinalar sattı. KY topladı. Nereden biliyorum? Şuradan biliyorum. Bakın o kurumlar Piramit, özellikle bakan ziraatı geçecek olursak Piramit, A1, Info, Deniz, Yapı Kredi, bunlar malları topladılar, topladılar, topladılar. 4 gün boyunca topladılar. Bir önceki videoda söyledim. Ve çatır çutur topladıkları malları satışa geçtiler. Amaçları satış baskısı oluşturmak, KY'yi dökmektir ki genelde böyle olur. Ama ne oldu? Onlar sattı, KY aldı. Onlar sattı, KY aldı. Vakıf 507 bin lot aldı. İntegral 104 bin lot aldı. İş 101 bin lot aldı. Meksa 69 bin, Ak 63 bin, Yatırım 58 bin, Filip 40 bin. Bunlar hep KY. TEP 34 bin bence, yani benim yorumum. Global 33 bin. Yani KY bu satılan malları takır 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 topladı ve bırakmadı. Şimdi takasa baktığımızda 12,5 milyon lotun 3.1 milyonu ziraatte, 2.1 milyonu vakıfta, 1.2 milyonu garantide, 1 milyonu Yapı Kredi'de, 845 bini halkta, 549 bini işte, işte 493 bin Deniz, Gedik Info. Bakın satmış, yine almış Deniz. Bakmış KY'nin satacağı yok, <laughs> yeniden malını toplamış. 346 bin de Osmanlı'da arkadaşlar. Yani durum bundan ibaret. Bakın bugün BIST yükselenlere baktığımız zaman da dikkat ettiniz mi? Teknoloji hisseleri, bunların hiçbiri tesadüf değil. Armada tavan, Yeotek tavan, RAL yatırımı geçelim. Penta tavan, yine Miatek tavan, aşağıda Eskom tavan. Bunlar hep teknoloji hisseleri arkadaşlar. Tavana yakın daha doğrusu. Buradan baktığımızda endeks hisselerine de arkadaşlar, endeks hisselerine de baktığımız zaman bakın biz teknoloji bir haftadır aralıksız 200 günlük ortalaması üstünde gidiyor. Çünkü teknolojiye bir ilgi var. Teknolojiye para giriyor arkadaşlar. Bu arada RSI de aşağı inmiş, negatif, bu da güzel. Şimdi yani Miatek hakkında söyleyeceklerim bu kadar. Miatek bu haftayı kapattı. Zaten kapatacağını ben size söyledim. Çok rahat, çünkü balinalar satıyor KY. Bu balinalarla KY'lerin savaşı. Bu savaştan kim haklı çıkacak? İnanın heyecanla takip ediyorum. Gece gündüz açıyorum, bakıyorum, takaslara bakıyorum, satışlara bakıyorum. Bak hep belli yani. KY da balinalara karşı adeta bir savaş açmış. Bana mısın <laughs> demiyor, alıyor alıyor. Neden bunu diyor? Çünkü Yeotek'ten ders aldı. Ha, yanlış anlamayın. Bu Yeotek olacak falan demiyorum sakın. Böyle çıkarımlarda bulunmayın. Ben sadece yorum yapıyorum burada kendimce. Bu dediklerim hiçbiri eğitim tavsiyesi değil, yatırım tavsiyesi değildir. Sadece eğitim çalışmasıdır. Tavsiye değildir arkadaşlar. Onu gördü. Yeotek'i gördü. Yeotek de döküldü 40'larda. Aldılar, uzaya götürdüler. 100 liralara götürdüler. 5 kat yaptırdılar. Peki bu ne kadar gidecek? Göreceğiz. Bu tamamen artık KY'nin tavrına, KY'nin duruşuna bağlıdır. Şimdi gelelim o Miatek defterini kapatalım. Yeni bir halka arz var arkadaşlar. Rainbow Polikarbonat. Rainbow Polikarbonat 10 milyon bedelli, 2 milyon mevcut pay, 12 milyon lot, 9.90. Harika bir tahta. Küçücük, sığ, minicik bir tahta. 112 milyonluk bir tahta arkadaşlar. Halka arz haberde bunu haber yaptı. Genelde buradan duyuruyoruz size. Bakın Rainbow 12 milyon lot satıyor. Sabit fiyat, ek satış ve fiyat istikrarı yok. Ana pazar hissesi ve tamamen eşit dağıtım. İşte buna bayıldım. Tamamen eşit dağıtım olmasına bayıldım. Ve tahta mini minnacık. 118 milyon 800 bin. Biliyorum şimdiden heyecanlandınız. Tamamen eşit, bütün bankalardan ve kurumlardan katılabilirsiniz. Engel de yok. Baktığımız zaman arkadaşlar Rainbow Board şirketin bir kısmını işte zaten detaylarda anlatacağız. İşletme sermayesi güçlendirme, yurt içi yurt dışında büyüme için kullanacaklar. Finansal geri borçları ödeyecekler, kapasiteyi arttıracaklar, güneş enerjisi santrali yapacaklar. 5 gün boyunca info yatırım 400 bin adet Ne yapacakmış? Günlük alım emri girecekmiş. Her gün açılış seansından halka arz fiyatından info yatırım aracıyla toplam 400 bin lot alım emri girilecek. Zaten Happy Top'u 12 milyon. Güzel. Günlük alım emri tahayyülünde kullanacaklar. Burada bunu görüyoruz. Peki Rainbow nedir? Ne iş yapar? Arkadaşlar Rainbow çatı panelleri yapar. Rainbow polikarbonat üretir. 1995'te geçmiş. Bakın Rainbow gris levhalar üretiyor. Çatı panelleri üretiyor. Polikarbonat profiller üretiyor. Güneşten binaları kapatıp güneşten korusun diye. U profilleri, Gresa 27 ve oluklu polikarbonat levhalar üretiyor. Tabii ki inşaat sektörüyle ilgilenen arkadaşlarımız daha iyi bilir. 1995'te kurulmuş, polikarbonat ve polipropilen sektörlerinde ürün hizmetler üretiyor. 17 senelik deneyimle Türkiye'nin en güçlü markalarından biriyiz diyorlar arkadaşlar. Rainbow'un finansalları nasıl? Biraz genel olarak bakacak olursak arkadaşlar. Dönem varlıkları 2018'de 63 milyonken 130 milyona gelmiş. Kasasında 11 milyon nakit var. 72 milyon ticari alacak var. 52 milyon duran var. Toplam 183 milyon varlığa sahip. Kısa vadeli borçlar 79 milyon. İşletme sermayesi artıda gayet olumlu. Yani sıkıntı yok. Sıkıntı görünmüyor. Öyle berbat bir borcu yok. Zaten halka arz geliriyle bu borçlarını da çok rahat kapatır. Uzun vadeli 33 milyon borçları var. Öz kaynakları 23 milyondan 70 milyon gelmiş. Bakın 20 milyonluk sermayesi var ve 22 milyondan fazla da kar elde etmiş arkadaşlar. Burada bir yerde bahsediyordu. Bakın 22 milyon sermayesiyle 22 milyon esas faaliyet karı elde etmiş. Sadece 2 çeyrekte ki bunu 2'ye çarp, yani sermayesini 2'ye çarpmış olacak işleri güzel giderse. Dönem karı ise 9.8 milyon görünüyor arkadaşlar. Gayet olumlu bir arz görünümünde bu. Heyecanla bekliyoruz. Zaten beklediğimiz eşit dağıtımlardan biri de eşit dağıtımlar geldi. Güzel gidiyor küçük tahtalar. Eşit dağıtım demişken bu arada PC iletişimden de bahsedelim. Küçük bir tahta. Ben gayet olumluyum. 100 milyon mini minnacık bir tahta. Bayağı da katılım olmuş. 180 bin kişiden fazla katılım olmuş. Onu da gördüm. 4 katından fazla talep gelmiş. Bunda da olumluyum. Arkadaşlar beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Yorumlarda yine görüşeceğiz. Belirtirsiniz. Ben elimden geldiğince size yardımcı olur. Bilgilerimi sunarım. Hepsi ücretsiz. Telegram grubunun linkini aşağı bırakıyorum. Ona da abone olun. Instagram'dan, Telegram'dan her yerden Ekonomi Patronu takip etmeye devam edin. Biz her zaman sizin yanınızda durmaya, KY dostu olarak birlikte büyümeye ve birlikte güçlenmeye devam edeceğiz. Hoşçakalın arkadaşlar. İyi hafta sonları diliyorum.